Merhaba arkadaşlar, Daima Türkçe YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle Dil Bilgisi Deneme 66'nın çözümlerini yapacağız. Bu denememiz Nego Yayınlarının TYT sorularının çözümü, dil bilgisi soruları. Evet, gelişmelerden, yeni videolardan haberdar olmak için arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın diyor ve ilk sorumuza başlıyoruz. Belirsizlik anlamı taşıyan sözcükler tür bakımından birbirinden farklıdır. Yani sorular sizi biraz düşündürecek arkadaşlar. Dikkatli olmanızda fayda var. Şimdi bazı günler belgisiz sıfat, birçok başvuru belgisiz sıfat tür bakımından aynı. Bu kurum burada şimdi işareti falan almıyoruz. Bize belirsizlik lazım. Birçok belgisiz sıfat, birçok kimseyi belirtti. Şimdi şöyle yapalım. Belgisiz sıfat, burası ise arkadaşlar belgisiz zamirdir. Bunlar ikisi de belirsizlik anlamı taşıyor ve birbirinden farklı. Cevabımız B şıkkı. Diğerlerini de izah edeyim ben. Biri belgisiz zamir, birkaçı belgisiz zamir tür olarak aynı. Her zaman burada birçok farklı, birçok etkinlik sıfat. Her zaman bu da belgisiz sıfat. Bunları da eledik. Hepimiz belgisiz zamir. Başka ne var? Birkaçımız yine belgisiz zamir. Şurada da birkaçı vardı zaten. Benzer bir şeydi. Evet, bir Bursa doğru cevap. İkinci sorumuz, bu cümle ile ilgili hangisi söylenemez? Şöyle baktığınızda en kolay neyi bulabileceğinize odaklanabilirsiniz. Bazı arkadaşlar diyebilir ki hocam edat ve bağlacı ben rahat bulabilirim. O zaman bakalım. Şöyle yeşil mürekkeple doldururken, mürekkep ile doldururken burada ile yerine V getirebiliyor musunuz arkadaşlar? Mürekkep ve doldururken olmadı. O zaman bir defa bu edat. Bağlaç da şurada var. Direkt gitti arkadaşlar. Edat ve bağlaç var mı? Var. Zincirleme isim tamlaması nerede var? Buna bakacağız birazdan. Daha kısalara bakalım ki açıklaması kolay olsun. Farklı türde eylemsiler var mı? Duyduğu sıfat fiil arkadaşlar. Çıkarma isim fiil, kanatlandırarak zarf fiil. Bunları da eledik. Durum eki almış adlar. Yani durum eki dediği hal eki, ismin halleri arkadaşlar. Onlara bakalım. Derinlerde ismin D hali. Sonra yine burada D hali var. Ona ismin E hali var. Durum eki almış isimler var arkadaşlar. Şimdi geldi B ile C'ye. Niteleme sıfatı almış birden fazla sözcük. Şimdi mavi kağıt, yeşil mürekkep. Evet, birden fazla niteleme sıfatı alan sözcük var. Geriye C şıkkı, Bursa şıkkı kaldı. Cevap da zincirleme isim tamlaması.
Geçiyoruz. Üçüncü sorumuz. Hangilerine uyulmamıştır? Bu parçada alıntı sözlerin yazımı vesaire bunlarla ilgili hangisinde bir yanlışlık yapılmıştır? Bakalım. Şimdi özel isimler tırnak içerisinde eser isimleri verilebileceği gibi italik olarak da yazılabilir. Temaşalık Mahallesi. Burada arkadaşlar italik yazılmış ama M küçük olmuş. M harfi olmaz. O zaman bir defa büyük harfin kullanımı ile ilgili bir sıkıntı var. Alıntı sözler tırnak içine verilir. Onun noktalaması neyse konur. Sonra tırnak kapatılır. Onunla ilgili herhangi bir yanlışlık yok. Şurada da aynı şekilde doğru. Birleşik sözcüklerin yazımı ile ilgili var mı? Birkaç bitişik yazılır. Onda bir sıkıntı yok. Bakıyoruz başka. Evet, onunla ilgili bir sıkıntı yok. D'nin yazımı ile ilgili bağlaç olan D. Arkadaşlar bağlaç olan D ayrı yazılır. Haleki olan D. Şunları da. Evet. Burada bağlaç olan D, haleki bitişik yazılıyor. Bağlaç olan D ayrı yazılıyor. O zaman ne oldu cevabımız? Yalnız Bursa şıkkı oldu. 2. Evet. Geldik dördüncü sorumuza. Hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? 7500 yıl önce. Arkadaşlar hem rakam hem harfle yazılabiliyor. Okunması kolay olsun diye. 30-40 yaşlarında, yani 30 ila 40 arası anlamında ile ya da ila o anlama geliyor. DNA'sının herhangi bir kısaltmanın yazımıyla ilgili sıkıntı yok. Anadolu kökenli, şimdi Anadolu kökenli özel bir isim değil. Anadolu özel ama köken özel değil. Arkeologların ve heykeltıraşların, evet burada I olması lazımdı. Cevabımız Edirne. Geldik 5. sorumuza. Hangisi gereksiz kullanılmıştır? Sizi bir tık zorlayacak kelime. Yok, kelime diyorum, farklı bir soru. Burada zorlanacak bir durum yok. Hemen söylüyoruz. Hem hem bağlacı varsa arkadaşlar burada virgüle gerek yoktur. Gayet net bir bilgi. Bağlaçlar arasında kullanılmaz. E şıkkı doğru cevap. Altıncı sorumuz, kastettiğim soru buydu. Biraz yani farklı bir açıdan, geniş açıdan soruya bakmakta yarar var. Türkiye'nin ek yanlış kullanılmamış. Şimdi soruda farklı hangisinde bir ek gereksiz kullanılmıştır diyor. Türkiye'nin metrekare başına düşen doğa sporu tutkunu. Türkiye'nin tutkunu bağlanabildiği için sıkıntı yok. En yüksek olduğu yerlerden biri, yerlerin biri tamlayan eki den şeklinde kullanılabiliyor.
Şimdi onu da geçelim. Şimdi çok sayıda kaya tırmanışı rotaları. Çok sayıda rotaları rotası olacak arkadaşlar. Burada ları şeklinde değil de rotası. Çünkü bu çokluk belirttiği için rotası şeklinde olması lazım. C şıkkı cevap olarak kendini belli etmiş oldu. Her yıl birçok tırmanıcıyı olur. Geyik Sivrisi Dağı'nın aşağı kesimlerinde birçok kamp alanı vardır. Herhangi bir sıkıntı yok. 6 Ceyhan doğru cevap. 7. sorumuz sırasıyla hangi noktalama işaretleri getirilmeli? Bir bakalım. Şimdi uzun çizgi arkadaşlar konuşma çizgisidir. Şurada var zaten. Sordu diyor. Şuraya bir defa iki nokta gelebilir mi? Gelir. Ya şunu da söyleyeyim. Yani noktalı virgül olmayacak. Bazı edebi metinlerde virgül de konabiliyor. Ama burada iki nokta en mantıklısı. Şimdi iki noktayı buraya getirdik arkadaşlar. Gitti. Şimdi burada evet bu gece Marsilya'ya hareket edecek. Ne olması lazım burada? Virgül olması lazım. Şıklarda virgül var mı? Hayır arkadaşlar. Edecek nokta. Buraya noktamızı koyabiliriz. Tamam. Bu vapur Mesagari'ye ne diyor? Bu vapur Mesagari değil mi? Değil mi? Sorusu var. O da gitti. Şimdi A ve C şıkları kaldı. Zaten burası konuşmaydı. Tırnak içerisinde verilmediği zaman uzun çizgiyle gösterilir. Şuraya virgül gelir arkadaşlar. Ünlemlik bir durumu söz konusu değil. 7 Ceyhan doğru cevap. 8. sorumuz birden fazla örneği olan ses olayı soruluyor. Bakalım. Şimdi ünsüz türemesinin birden fazla örneği var mı? Reddetmek, türeme, hakkında türeme. Bir defa cevaplarımız içerisinde bir olacak. Şunları eledik. Ünlü daralmasının birden fazla örneği var mı? Deyordu. Başka var mı? Şimdi burada olmaz çünkü görmek ünsüzle bitiyor. Bu kalsın. Ünsüz benzeşmesi ya da sertleşmesi var mı? Belirtmekten sertleşme var arkadaşlar burada. Bir de red etmek, dik eki tik olmuş. Burada da var. O zaman ünsüz benzeşmesi, sertleşmesi olacak. Ünsüz yumuşaması var mı? Birden fazla örneği. Ona da bakalım.
Şimdi red kelimesi arkadaşlar normalde reddir. Ama ne oldu burada? Reddetmek şekline dönüştüğü için yumuşadı. Bir de şurada dik eki yumuşadı. O zaman bunun da birden fazla örneği var. O zaman 1, 3, 4 olacak cevabımız Edirne. Dokuzuncu sorumuz. Yargılarından hangileri yanlıştır? Bu cümle ile ilgili olarak. Şimdi cümleyi dikkatli okumamız lazım. Şimdi şurası yüklem. Üzülmüştüm. Üzülen kim? Baktığımızda ben. Ve şurası boydan boya bir bütünlük arz ediyor. Şimdi zarf tümleci diyebiliriz. Edat grubu diyebiliriz. Biz soruya göre buna karar veririz. Sıkıntı değil. Evet. Şimdi iki ögeli bir cümlemi gizli özneyi öge olarak almıyoruz. Diğer kısım boydan boya zarf tümleci arkadaşlar. Yani edat grubu diyebiliriz ama şıklarda öyle bir durum yok. İki ögeli mi? Evet, iki ögeli. Gizli özne kullanılmış mı? Evet, gizli özne kullanılmış. Yüklem işteş mi? Üzülmüştüm. Bu mişli geçmiş zaman eki arkadaşlar. İşteşlik değil. Karşılıklı birlikte yapılan bir durum söz konusu değil. O zaman yüklem işteş çatılı fiil değildir. Cevabımız da bir defa 3 olmak zorunda. Zarf tümlecinde birden fazla eylemsi var mı? Mesela ederek, olduğunu, unuttuğunun, araştıran, kalan, yani bir hayli var. Onu da elemiş olduk. O zaman ne kaldı geriye? Yalnız 3 kaldı. 9 Bursa. Geldik 10. sorumuza. Bu dizelerle ilgili hangisi söylenemez? Birleşik isim kullanılmış mı? Bakalım. Yeryüzü. Yansımadan türemiş bir fiil var mı? Fısıldamak arkadaşlar. Fıs sesinden bir yansıma kabul edilir. Bursa gitti. İyelik eki almış sözcükler diyor. Şimdi yeryüzü burada iyeliktir. Yerin yüzü anlamında burası iyelik. Sözcükler birden fazla var mı? Bunlar belirtme ekidir arkadaşlar. İyelik değildir. Belirtme nesne yapar. Başka var mı? Bakıyorum. Hayır arkadaşlar. Başka yok. Diğerlerini bir görelim. Fiilden isim yapım eki almış sözcük. Mesela çizmekten çizgi. Fiilden isim yapım eki almış. Onu çizdik. İsim kökünden türetilmiş isim var mı? Vardan varlık. Onu da eledik. Cevabımız Bursa'ydı. Evet değerli arkadaşlar, sizlerle bir TYT dil bilgisi denemesini daha çözmüş olduk. Bir başka denemede görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar, başarılar.